Evet arkadaşlar, bugün iki milim ayna süsümüzü tanıtacağız size. Ürünümüz iki milim plex'ten üretilmektedir. İki rengi mevcuttur. Gold ve krom olarak. Ürünün en büyük özelliği çift yönlü olmasıdır. İki tarafı da aynı şekildedir. Diğer ürünler gibi tek yönlü değildir. Diğer ürünlerde ürünü yerine taktığınızda önden güzel durur ama arkadan hiçbir şey gözükmez. Bu üründe öyle bir şey olma şansı yok. Şimdi gold olanı bir yerine takacağız. Takması da çok basittir. Zincirini yerine oturtturmanız yeterli oluyor.
Old bitches get knocked up, niggas catching clips like movies.
Ve bir de kromumuz mevcut. Onu da bir yerine takalım.
Old bitch try to pop off, little bitch, you can't fool me.
Hani söküp takmak istediğinizde çok basit bir söküp takma işlemi yapıyorsunuz.
Red rags look like hot sauce, baby, you should wanna come to me. Main bitch in my iPhone, cause these little thoughts in the nudies. Got them teens getting boxed up like a motherfucker pair of Subies. Give me head, bitch, duck, duck. She got purple hair like Uzi. Smuggle shit, tryna double shit, put the booth bags in the coochie.
Ürün çift yönlüdür. Önden de dışarıdan da güzel gözüküyor.
Pair of Subies. Give me head, bitch, duck, duck. She got purple hair like Uzi. Smuggle shit, tryna double shit. Put the booth bags in the coochie. Suck it, fuck, I ain't fall in love, baby. Don't start no.